Dostlar, Free to Play'in yeni videosuyla merhabalar. Bu video artık Free to Play'in son videosu olacak. Zaten on gün içerisinde de bu event kapanıyor. Free to Play'de neler yaptık, neler ettik son olarak bir bakalım. Son summonlarımızı açalım. iki x'ler var zaten. Ve artık elveda diyelim bu seriye de. Bundan sonra bir daha Free to Play gelir mi, gelmez mi? Onun sözünü vermeyeyim sizlere. Çok geleceğini zannetmiyorum. Çünkü oynarken hem çok vakit alıyor, hem de yani zaten benim normal hesabımda da e, aşırı para vererek oynamadığım için hani yurt dışındaki bir adamın free to play yapmasını anlayabiliyorum. Onun farklı bir deneyim almasını sağlıyor. Lakin ben aynı deneyimleri tekrar tekrar yaşamış oluyorum ve iyi olmuyor benim için. O yüzden herhalde bundan sonra da free to play gelmez. Zaten iki tane var. Seri olarak ikisi de yirmi yirmi beşer video sanırım. O yüzden daha da gelmez diye tahmin ediyorum ama büyük konuşmayalım. Ne kadar taşımız var? İlkel parçam yok. otuz üç tane antik, iki tane işlik, bir tane de kutsal parçam var. Hadi bakalım. Ee, açalım. Şansımız ne durumda olacak? Şans çok önemli bu konularda biliyorsunuz. Ben daha hiç efsanevi çekemedim. Bir tane efsane, ya ilk efsanemiz geldi. Harvester Jack. Hasatçı Jack. Yani işte bu oyunun problemi bu. Nekme alabilirsin, Harima alabilirsin, Helicat alabilirsin, Kule alabilirsin, Altscore alabilirsin, Diriltici alabilirsin, Python, Düşes, Elva, herhangi bir şey alabilirsin. Ama bize gele gele Harvester Jack geliyor. Ve karakter gerçekten kötü. Ha işe yarar mı? İlla ki yarar. Ama anlattığım karakterler daha bambaşka. Şu akış tarafını kapatayım. Canlı yayından kalmış. Ama aldık. Ben hiç almayacağız diye çok korkuyordum. Açmaya devam edelim. Ben hiç almayacağız diye çok korkuyordum. Epikler de geldi aslında. Onlara da bakabiliriz. Bir onlu daha. Dur. Leech mesela Razin füzyonunu yaptırabilir. Ilisinya e, şey füzyonu için, e, Mikage füzyonu için. Bunları niye açıyorum? Çünkü iki x'i bekledik ve hani iki x geldiği vakit aslında çok daha önce gelmesi gerekiyordu. Oyun biraz bunu iteledi. Çünkü altıncı yıla özel her şeyi iki x getirecekler diye çok vakitlice getirmediler bizim için. Kötü oldu. O da free to play hesabı için. Normalde daha hızlı gelişirdi ama bu saatten sonra hep aynı şeyleri yapacaktık. Hep aynı şeyleri yapacaktık ve iki x'i bekleyecektik. Epic. Akemtum. Bak bu güzel. Bak bunun şimdi hakkını yemeyeceğim. Bu gerçekten güzel. Bir, çok güzel bir zehirci. yüzde elli ihtimalle e, zehir veriyor. Hatta elli beş olabilir ustalıklarla beraber ve üç defa vuruyor. Üzerine bir de eğer nazar avantajı varsa, pardon, nazar dezavantajı varsa bunu yayıyor etrafa. Yani alan bir zehirci aslına bakarsanız. Tek hedefli gibi gözüken ama alan bir zehirci. Üzerine bir de zehirleme hasar alındığı zaman diğer nazarlara da zehirlemeyle hasar veriyor. Aslında alan zehirin iki katı alan. Akemtum gerçekten çok güzel. Aurası da var. on sekiz hız. Ee, gerçekten güzel karakter. Asla hakkını yiyemem yani Akemtum'un. Bir de soğuk kalp çeksek. Saçım. Bakalım kutsal parçadan ne alıyoruz? Buradan da epik aldık. Zil avcısı geldi. Şimdi çektiklerimize bakalım. Ee, bundan sonra nasıl ilerlerdik oyunda? Bir de ona bakarız. Son kullanılanlar değil de. Şöyle büyütelim. Şu anda iki tane efsanevimiz var. Birisi Alice. Alice'den bayağı memnunum. Alice gerçekten hani oyunun başında e, yeni başlayan bir adam için oyunu çok güzel götürebilecek bir karakterdi. Oyunun başı için e, bekleme sürelerinin azalması. Zaten oyunun başındaki problem şu. Bekleme süresi. Karakterlerin yeteneklerini kullanamıyorsunuz. Neden? Dörder turluk bekleme süreleri, beşer turluk bekleme süreleri var ve bu gerçekten fazla. Bunlar dönmüyor. Dönse de dezavantaj ve avantaj şansını yüzde yüz işleyemiyorsun. Ama en azından Alice'in pasifi bu konuyu engelliyor. Ve birini öldürdükten sonra tak bekleme süresi yenileniyor. Ve sanki kitaplı gibi oynuyorsun. Fena bir olay değil. Jack, Jack'in puanları ne olmuş diye bakalım. Gerçekten oyunun en kötü efsanevilerinden birini çektik yani. Bayağı kötü bir efsanevi. Yapacak bir şey yok. Onun yanında epiklerimize bakalım. Aslında fena olmayan epiklerimiz var. Dur, Morak, Alur. Aa, Alur çekmişiz. Ne zaman çektik acaba Alur'u hatırlayamadım. Bu pullarda mı çektik? Görmüş, görmemiş olabilirim. Eğer Harvester Jack'le beraber çektiysek. Bunlar güzel epikler. Ee, Kaiden güzel bir epik. Yani Siege Hulk'ı hatırlayamıyorum. Tüm düşmanlara üç turda bir defans azaltma veriyor. Bak bu güzel. Bu iyi. Onun yanında Akemtum çektik. Akemtum bayağı iyi aslına bakarsanız. Akemtum oyunun erken aşamalarında gelseydi belki üçüncü altmış atacağımız karakter olabilirdi yani. O kadar iyi bir karakter. Akemtum'un değeri e, biliniyor aslına bakarsanız. Değeri bilinmeyen bir karakter olarak görmüyorum ben Akemtum'u. En iyi epikler arasında. Top onda falan. O yüzden e, Akemtum'dan çok memnunum. Zaten çektiğimiz en iyi pull bu. Nadirlere baktığımız zaman da adam akıllı bir nadirimiz zaten çok olmuyor. Çünkü nadir karakter yok oyunda. Bunun yanı sıra e, pullarımızı da çektikten sonra bir ücretsiz pazar falan gördüm. Şeyler var. Heh, bunları da açarız şimdi hızlıca. Heykel parçamız var. Hemen onu da açalım. Bir de mitik geliyormuş.
Tamam. Savaş kadını kabul edilebilir. Eskiden çok daha iyiydi biliyorsunuz. Hadi mitik. Bir mitik geliyormuş. Okey. Ceset Tacir de iyi karakter bu arada. Ama çok oyunun ilerleyen aşamalarında kullanılıyor. Neyse. Ee, şimdi karakterimize bakalım. İblis Lord Kabus'a üç K ile veya dört K ile artık alabiliyoruz. üç K veya dört K. üç K yeşilde ve mavide galiba. Diğerlerinde ise kırmızıda beş K, morda ise dört K şeklinde kabus kesilebiliyor. Bir aylık bir sürede bu yapılabiliyor ki pullar daha şanslı gelirse, yani çektiğiniz taşlardan daha şanslı bir şekilde karakter elde edebilirseniz o zaman çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz buraya doğru. Yani kabus kesmek o kadar zor, zor değil oyunun başında. Bahsetmek istediğim şey bu. Kimera kolay ve normal kesilebiliyor. Yine oyunun başında birazcık hani o kadar kolay değil ama yapılabiliyor. Arena konusunda ben aşırı sıkıntı çektim bu seride. Arena konusu gerçekten benim çok zorlandığım bir konu oldu. Yani ilerleyemiyorsun arenada. Gitmiyor. Aura bulman lazım, bir şey bulman lazım. Wukong'la başlamak bu konuda iyi olabilir. Örneğin ben Toragi ile başladım ama Toragi de bana klan boss'u getiriyor. Ama e, Wukong'la başlayıp Wukong'un aurasını alıp Wukong'un aurasıyla beraber arenada iyi işler yapabilirsiniz. Birinci ayınıza kadar, yüksek hatun gelene kadar, eczacı gelene kadar, bu tarz karakterleri elde edene kadar veya zil avcısı hani şu şekilde arenada hız veriyor ya. Bu tarz yani bir şeyler elde edene kadar arenada oynaması gerçekten zor. Ruh sahibiyle oynayabilirsiniz. Galiba ruh sahibiydi karakterin adı, hatırlayamadım ama. Aynen, ruh sahibiyle oynayabilirsiniz. on hız on hızdır. Bu ufak seviye arenalarda on hız gerçekten on hızdır. Size öyle söyleyebilirim. Hızlı başladığınız çoğu senaryoyu kazandığınız maçlar oluyor. Loki falan yoksa karşıda, Loki Wukong yoksa hızlı savaş, hızlı başladığınız savaşları kazanabiliyorsunuz veya ölüm şövalyesi yoksa. O yüzden ruh sahibi bu konuda iyi bir tercih. Yani bunlar benim deneyimlerim. O, öyle söyleyebilirim. Karakterlerimize baktığımız zaman nasıl giydirmişiz? Karakterlerimizi Alice, yani bu çok şanssızlık bir olay. Ya yüzde defans zırhı var. altı yıldızlıklarını falan verdiler bunların, bize gelmedi. Hız ayakkabısı bir tane bulabildik. O da böyle bir ayakkabı mesela. Bu da şans. Oyun içerisinde her yerde şans var. Ee, oranı arda arda sekseydi çok daha rahat bir build elde edebilirdik. Burada oran eldiveni bulduk, bir tane altı yıldız ve bunu kullanabildik. Çok güzel. Geri kalanlarında ise halimiz çok iyi değil yani. Ne yalan söyleyeyim. Ee, bu en azından güzel geldi. Şeyden geldi bu da. Ee, günlük gelişlerden geldi. Fena değil. Geri kalan da bu şekilde. Alice'de. Ee, toplam istatistiklerimiz de böyle.
Siz eşyaları görebildiniz mi ya? Ben böyle gösterince ha, görebildiniz, tamam. Onun yanında Toragi'yi bu şekilde yapabildik. iki yüz altı hız, iki yüz kırk iki isabet. E, yeterli oluyordu. E, fena değil. Eşya setleri de bu şekilde. Kayle'de de yine can çalma setle yüz altmışta yapabildik. Yani bu kadar çıktı. Daha fazla aslına bakarsanız tam ejderha döneceğimiz vakte gelmişti. Ejderha dönüp setleri iyileştirebilirdik ama erken oyunda bu kadar oluyor. Hugo'nun hızları falan fena değildi. Bu şekilde ayarlamıştık. Onun yanında Taugar'ı da bu şekilde ayarlayabilmiştik. Henüz daha adam akıllı bir hız ayakkabımız yoktu. Ama dediğim gibi oyunun başındaki can çalma setlerinin iyiliği ve kötülüğü aslında oyunun ivmesini çok değiştiriyor. Çünkü sana galiba altı yıldız eşyalar veriyordu yanlış hatırlamıyorsam ve bu altı yıldız eşyaların eldiveninden kritik oran, ayakkabısından ise hız elde ettiğin zaman kritik oran ve hızı yakaladığında zaten kırk beş hız, altmış kritik oran. Zaten bunları iki eşyadan yakaladığın anda bitiyor olay. Ben ikisinden de yakalayamadım. Hani ben mesela bu çok büyük bir şanssızlık. Veya tam tersi, böyle bir şey yakaladığın zaman çok şanslısın demek. Bunları bahsetmek istiyorum. Yani eğer oyuna başlamak istiyorsanız bunlara dikkat etmeniz lazım. Serinin de bu artık sonu olsun. Hesaba da elveda diyelim. Dediğim gibi bundan sonra free to play hesabı oynar mıyım oynamaz mıyım bilmiyorum. Harvester Jack bize oyunun verdiği son ödül olsun. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağ olun. Ee, umarım seri gerçekten yardımcı olmuştur sizlere. Elimden geldiğince kendi oyun tarzımı göstermeye çalıştım. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Herkes farklı oynamıştır bu oyunu. Ee, kimisi doğru, kimisi yanlış ama herkesin kendi doğrusu var. Bunlar da benim doğrumdu. Umarım dediğim gibi sizlere yardımcı olabilmişimdir. Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay.